LinaveLara. Ay çok sıcak. Sıcaktan çok bunaldım. Anne. Anne. Sıcak.
Efendim anneciğim, ne oldu?
Sıcaktan bunaldım. Bak yiyeceğim anne. Bak yiyeceğim.
Bunu aldınız mı sıcaktan?
Evet.
E ne yapmamız lazım?
Bu ne anne? Havuz mu? Bir oyun oynayabiliriz.
Ne yapalım anlamadım anneciğim.
Suda bir oyun oynayabiliriz.
Sulu oyun mu?
Evet.
O nereden çıktı?
Hava çok sıcak. Ya serinleriz işte.
Allah Allah.
Anne bunu.
Lara abla diyor ki sulu bir oyun oynayalım diyor. Sen ne diyorsun?
Hmm.
Sen de istiyor musun?
Çok iyi. Anne, o buzlar kırma bir oyun.
Ha, buz kırma oyunu istiyorsun.
Evet.
Ya sıcakta buzla mı serinleyeceksin?
Aa, çok güzel.
E tamam, bir bakayım o zaman.
Aa, çok güzel.
Ne?
Ama şu yukarıda.
Tamam, ben bakayım o zaman, size oynatacak buzlu bir oyun var mı?
Ama kaşık da getir buzda.
Kaşı ne yapacaksın kız?
Kıracağım ya.
Ha, buz kıracaksın.
Evet, görmedin mi? Bak bak yap.
Peki o zaman hadi bakayım ben, bekle.
Hadi bak.
Sen hadi balkona çık. Otur ben bakayım.
Balkon, balkona çıkıyoruz.
Kızlar ne yapıyorsunuz burada?
Oturuyoruz buzu istediğimiz için.
Ha, burada balkonda hem sıcak hem sıcakta serinleyecek misin buzluğa?
Evet.
Tamam, ben bir buzluğa bakayım, size göre bir oyun var mı geleyim, tamam mı?
Var. Var.
Tamam hadi bakalım. Lara sen de geç otur. Ben bir bakayım size göre sulu bir oyun var mı?
Tamam.
Sen de oynayacak mısın Barbie?
O da oynayın.
Sen de izle o zaman, tamam mı? Hadi geliyorum ben, bekleyin.
Tamam. Kaçın şimdi çok eğleneceğiz, tamam.
Evet arkadaşlar, buzlarımız hazır. Kırmak için kaşık da koyduk ve poşet kesmek için bıçak koydum. Ama bıçağı anneniz kullanacak. Siz kullanırsanız çok tehlikeli olabilir, tamam mı? Hadi şimdi bunları Lina ve Lara'ya götürelim.
Acıdı mı elin? Böyle acıdı mı? Ama benimki acımıyor. Gördün mü acımıyor?
Evet kızlar, hadi masayı boşaltın.
Bak.
Buzlar geldi. Ben şimdi ayıklayıp size vereceğim.
Tamam. Hadi kes anneciğim.
Bu su aygırı. Bunu Lara çok seviyor. Bunu Lara'ya. Hı hı. Bir tane ağacımız var.
Ablamları mı? Ay yok ablamları.
Bakın.
Benim için.
Al anneciğim.
Paylaşsınız tabii. Oo, onları da bakalım.
Kızlar kırmakta zorlanıyor musunuz?
Hayır.
İsterseniz sıcak su getireyim, birazcık eritin. Nasıl fikir?
Olur.
Eriyince poşetinden de ayırın, tamam mı?
Olur.
Ben hepsini ayıramadım.
Tamam. Ama ben daha çok hızlı hızlı ayırabiliyorum.
Aferin size. Tamam, ben şimdi size birazcık ılık su getireyim.
Tamam.
Buzlar çözülsün.
Tamam.
Hadi siz devam edin ben su getirene kadar.
Tamam. Tamam. Anne nasıl getirdin?
Anneciğim su ısınıyor, getiriyorum şimdi. Su ısınsın. Bakayım, hayvanlarımız daha görünmüyor. Buzdan çıkmamış demek ki, değil mi?
Ama ben buradan
Evet. Aslan mı o, kaplan mı? Kafası çıkmış.
Evet.
Değil mi?
Ama bunların kafası çıkmıyor.
Kaplan da yapma yani.
Evet.
Bak bunun anne, bak bunun annesi burada yatıyor.
Çıkmış. Anne çıkmış.
Evet, annesi mi yatıyor orada?
Evet, burada yatıyor.
Tamam, ben bir bakayım su ısınmış mı?
Hadi bir dokun için.
Tamam.
Ama şöyle dokun.
Evet, tamam.
Aa, dokundum. Şöyle şöyle yap.
Evet, buzlu oyun oynuyoruz. Sıcacık bir havada.
Anne gel.
Evet, çok sıcak anneciğim. Şimdi ılık su getirip buzlarını çözdüreceğiz. Hadi bakalım.
Ay, ay. Gitti. O. Geri gelebildim. Arkadaşlar şimdi sırasında annem artık getiriyor, tamam mı? Tamam. Şimdi beni çekeceksin.
Evet kızlar.
Aa, evet.
Ilık su. Ama şimdi şöyle yapalım.
Tamam.
Siz yaklaşmayın çünkü sıcak tehlikeli olabilir.
Evet.
Hmm, bir saniye dokunmayın, beni bekleyin.
Dokunmuyoruz. Dokunuyoruz.
Evet, şimdi Lina senin pembe kabını ver bana, üstüne ılık su dökelim. Ama sen kaldıramazsın. Ver bakalım.
Aa.
Evet arkadaşlar, şimdi buzlarımızın üzerine sıcak su döküp çözdürüyoruz. Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Siz de hazır mısınız?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Bakın.
Çözülüyor.
Evet.
Şimdi altta kalanlar sıcak suya temas ettikçe çözülecek ve böylecik, böylelikle poşetinden de ayırabileceğiz.
Ma. Evet.
Evet kızlar.
Evet. Öbür sıcak su sıcak mı?
O da sıcak. Onu da Lara'nınkine dökelim. Sen şimdi buna devam edebilirsin Lina. Al bakalım. Ama dur sen kaldıramazsın, bu çok ağır. Ver bakalım Lara.
Kaldırabilir.
Çok ağır kızım. Belin ağrır anneciğim. Heh, koy.
Ağrımaz. Sana anne.
Tamam. Evet.
Nana.
Bana mı aferin? <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar Lara'nınkine döküyoruz.
Evet, çok sıcak anne. Dur.
Hazır mısınız?
Evet.
Arkadaşlar siz de hazır mısınız?
Evet, onlar da hazır. Evet. Onlar da hazır.
Peki. Evet. Bakın poşet bile eridi. Evet. Şimdi bunlar böyle sıcak suya değecek. Değdikçe de buzlarımız çözülecek. Belki Lara'nın su aygırı çıkar.
Evet.
Bakın birazcık kafası çıkmış su aygırının. Çok güzel.
Kadar. Ama benim birazcık
Evet. Hadi bakalım Lara. Anneciğim sen biraz şöyle kayar mısın Lina?
o benimki.
Teşekkür ederim. Birazcık kay. Leğeni de kaydıralım. Heh. Şimdi böyle alttan yukarı karıştırarak yapın. Hadi bakalım.
Tamam. E benimki çok sulu.
Evet, meyve suları da hazır. Buyurun bakalım. Afiyet olsun. Al bakalım Lara.
Anne suya koyayım mı?
Hayır.
Neden?
Koyma annem, sıcaklığı değişmesin.
Olur.
Hadi buraya buzları koyup yüzdürseniz anneciğim çözülsün. Bak ağaç çözülmek için az kalmış. Ağacı ve su aygırını atalım. Onlar çözülünce de diğerlerini, tamam mı?
Anne bunlardan kaşıklar için yapabiliyorum.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Aa! Bu
Az kaldı, az kaldı. Birazcık daha çevir Lina.
şuralar çözülmüş.
Hadi bakalım. Kurtarın hayvanları buzdan. Bir sürü hayvan var daha.
Bakayım. Bakayım şunu.
Bize de göster.
Buralarım.
Poşetinden ayırabilirsin.
Ayırabilirim. Suya attım.
İstersen poşetleri kenara at.
Anne bakın.
Hayır hayır hayır. İçilmez o. Meyve suyunu iç.
Sakızlıktan içiyor.
Seni gidi yaramaz. Aa, su aygırını gösterir misin bize?
Tamam.
Bakayım çıkmış.
Ben.
Şunun ayağı bir tanesi.
Göster kameraya.
Hadi.
Evet, bakın su aygırı buzdan kurtulmuş. Çok az ayaklarında kalmış. Hadi bunu da kurtar Lina.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar ben seyrettim, buzla oynadım, seyrettim ve de görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay, görüşürüz.